Hepinize merhabalar. Hastalık da şuydu buydu derken aşağı yukarı bir aydan beri video çekemiyorum. Ya mutfağımı da özlemişim açıkçası. Şimdi dönüşümüzde şöyle bir farklı bir etle karşınızdayım. Kanalda dana etiyle, kuzu etiyle, tavuk etiyle alakalı oldukça fazla video var ve olacak. Ama bunların dışında sizden farklı etleri, fazla bilinmeyen etleri de denememle alakalı çok fazla mesaj geliyor. En fazla bir kardeşimiz var. Her videonun altında abi deve eti yapar mısın yazıyor. Galiba bir yerde buldum. Yakında yapabilirsem o arkadaş artık mesajlarına son verecek herhalde. Bunun dışında tavşan eti, deve kuşu eti, geyik eti, sülün eti bir sürü sizden istek var. Tabi bunların hepsini Türkiye'de bulmak çok kolay değil. Bir takipçim sağ olsun yardımcı oldu bana. Kendisi bir memurmuş. Bu işi de böyle hobi gibi yapıyormuş. Yani kendini yetiştiriyormuş. Sağ olsun o bana tedarikte yardımcı oldu. Böyle bir tavşan eti geldi. Şimdi daha önce hiç yemedim. Yani ne tadını biliyorum ne hiçbir fikrim yok. Tamamen objektif bir şekilde söyleyeceğim ama hani önden bir böyle araştırdığım kadarıyla tabii fazla yağlı bir et olmadığı için kolesterolü olmayan bir et. Bu arada o bahsettiğim takipçimle konuşurken dedi ki ya aslında bunun üretimi yaygınlaşsa 3 ayda kesilecek kıvama geliyor bir tavşan dedi. Yani ülkemizde proteine ulaşmanın biraz zorluğunu düşünürsek, tavşanın da çok fazla ürediğini ve çabuk büyüdüğünü düşünürsek aslında tavuğa bir alternatif protein kaynağı olarak bence düşünülebilir. Ama tabii niye bu kadar yaygın değil? Açıkçası o konuda bir fikrim yok. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım. Dediğim gibi daha önce ben tavşan yemedim. Ne av hayvanı olarak ne çiftlik hayvanı olarak tavşan hiç yememiştim. Çocukken babaannem yapardı rahmetli ama yani yediysem de çocuktum, hiç hatırlamıyorum yani. Bu tavşan bana donuk halde geldi. Ben birazcık bunu çözdürdüm. Bunu marine etmeden kullanmayacağız. Çünkü bu tür etlerin böyle bir kendine has lezzetleri olmuyor. Av hayvanlarında böyle farklı bir koku oluyormuş. Ama bu çiftlik hayvanlarında hani böyle çok karakteristik bir tadı olmuyormuş bu etlerin. O yüzden de dışarıdan bazı lezzetlerle bunu desteklemek gerekiyormuş. Şimdi şöyle etimi baştan biraz kenara alacağım. Ben bunun için hemen bir tane marine hazırlayacağım. Şöyle ortalama 5 diş kadar sarımsağım var. Şöyle bir küçük soğanım var. Bunu da şöyle parçalara ayırayım.
Şöyle yaklaşık olarak bir avuç diyebileceğim saplarını ayırdığım, yıkadığım bir maydanozum var. Bunun içerisine yarım limon sıkıyorum. Bir tutam kekim var arkadaşlar. Kekik koyacağım. Bir tatlı kaşığı kadar benim yakında çıkacak olan baharatlarımdan domates karışımlı bir baharat var. O çok böyle lezzetli güzel otlar da var içerisinde. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tane karabiber. Evet, karabiberimizi de öğüttük. Bunu da içine katıyorum. Şimdi üzerine zeytinyağı. Şöyle robotta bu karışımı iyice kullanabilecek kadar zeytinyağı koyuyorum. Robotta tamamen krem hale gelene kadar çekiyorum. Şöyle bir kontrol edelim. Bu bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Oh, mis gibi de kokuyor. Marinemizi hazırladık. Şimdi gelelim ete. Şimdi halen daha bir kısmı donuk. Yani ben bunu sabah çıkardım buzdolabından. Hala çözülmemiş. Şimdi içinde şöyle ciğerleri var. Böbrekleri var. Bunları hemen ayrı bir yere koyayım. Onlardan bir şeyler yaparız. İçerisinde bu arada bakın şöyle gözüküyordur herhalde. Şu böbreklerin etrafında bayağı bir böbrek yağı var yani. Bayağı bir. Bakın şöyle enteresan. Ben bu yağı ile beraber ayıracağım. Daha sonra da bu şekilde kullanırım bunları. Görüyor musunuz? Zaten hayvan yağsız bir hayvan. O yüzden de hani şu içerisindeki yağları çok fazla almak istemiyorum açıkçası. Yani şu kısmında bayağı yağ var. Bu beni biraz şaşırttı. Bu arada arkadaşlar bana bu tamamen kesilmiş, kanı temizlenmiş halde geldi. Yani kendisi bütün yapılması gereken işleri yapmış sağ olsun, bana o şekilde yolladı. O yüzden herhangi bir suda bekletme vesaire falan gibi bir şey yapmıyorum ben. Bunu nasip olursa yarın pişireceğim. Bugünden marineye koyuyorum. Şöyle 6 litrelik bir poşet kullanacağım. Bunun için tam olur diye düşünüyorum. Önce şöyle içine koyalım. Marinemi de alacağım. Tamamen her yerine süreceğim.
Marine tavşanın her yerine gelecek şekilde bu poşetin içerisine koydum. Şöyle poşetin fazla havasını da alacağım. Bu şekilde üstten kilitleyeceğim. Şimdi tavşanı bu haliyle buzdolabına koyacağım. Nasip olursa yarın pişireceğiz. Yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, her zaman yaptığım gibi mangalı yakacağım. 2 tane parafin tutuşturucu koyuyorum. Her zamanki gibi yine çok rüzgar var. Bununla yanmıyor. Yine çok rüzgarlı bir gün arkadaşlar. Bak parafin tutuşturucuyu söndürdü ya. Artık mangal sezonunun sonuna geldiğimizin işaretleri bunlar. Şöyle kömürleri koyduk. İnşallah rüzgardan sönmez tekrar. Birazdan bunlar olmuş olur. Biz de artık tavşanımızla ilgilenelim. Tavşanımız dünden beri marinenin içerisinde dinleniyor. Kuru bir et olduğu için dışarıdan biraz yağ takviyesi yapmam gerektiğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız böyle bir gömlek yağına sarıp yapmayı bir aklıma getirdim ama yani şimdi daha önce bu konuda tecrübem olmadığı için ilk seferlik böyle yapayım. Ondan sonra belki biraz geliştiririm diye düşündüm. Şimdi ne olur ne olmaz diye birazcık tereyağı ve şöyle benim şu tütsülü biberimden bir sos yapacağım. Dışını ara ara yağlamayı düşünüyorum. Şimdi marinenin içerisinden tavşanı çıkaralım. Evet. <laughs> Vallahi böyle alışmamışız ya şekline şemaline, biraz garip geliyor doğrusunu söylemek gerekirse. Oh, o kadar güzel kokuyor ki şu an bunun marinesi. Mis mis. Gerçekten mis gibi kokuyor. Şöyle Gurus'ta biliyorsunuz kendi çevrim aparatlarım var. Bugün de bunlarla yapacağım. Şöyle bir girelim bakalım. Bu şekilde herhalde uygun olacak. Arkadaşlar hayvan öyle çok büyük bir hayvan değil. Ben dün bunu tarttım. 1 kilo 925 gram geldi. Yani bilmiyorum normalde olması gereken ne kadar. Ama bunlar böyle bir 3-3,5 ayda kesilecek kıvama geliyormuş. Şöyle dönmesinde bir sorun yok. Şu boşluk kısmını, ya içi yağlı ya, böyle diksem mi dikmesem mi? Aslında ağzını kapasam o yağlar içeride eridikçe güzel de olabilir. Şimdi şu boşluk kısmını ben şöyle bir tutturayım. Ne tamamen kapayacağım ne çok açık bırakacağım. Şöyle bir tane çöp şişle karnını dikeceğim.
Bu şekilde iş görür diye tahmin ediyorum. Yine çılgın bir rüzgar var dışarıda. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum ama mangalı oynatıyor şu an <laughs> yerinden. Ateşimiz de hazır olmak üzere. Birkaç dakika sonra mangalda görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir 25 dakika kadar geçti. Şu ızgara açıkçası sıkıntı oldu. O yüzden de bu ızgarayı çıkardım ben de. Tavşanın şu kısımları ızgaraya takılıyor. Bu sefer motoru çok oynatıyor, zorluyordu. O yüzden çıkardım. Böyle devam. Yaklaşık bir yarım saat kadar oldu. Bayağı bir kızardı dışı ya. Bayağı bir kızardı. Ben şöyle üzerinden şöyle tereyağı, toz biber. Ben isli biber kullandım. Bir de tuz. Bunların karışımı bu. Şöyle dışından bir süreceğim. Şimdi bunun dışında derisi yok ama dün yaptığımız marinasyon bir katman oluşturmuştu bak. O katman dışında böyle bir kabuk gibi oldu. Şöyle her yerine gelecek gibi bunu sürdüm. Şimdi tekrar kapatıyorum. Bir 15 dakika sonra tekrar kontrole geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle yaklaşık bir 40 dakika oldu. Ben yine bir soslayacağım ama soslamadan önce şöyle bir kontrol etmek istiyorum sıcaklıkları. Arkadaş bu rüzgar ya. Şuraya bak, mahvetti üstüm başımı da. 77 derece şu an buralar. Buralarda. Şu an artık aslında 71 derecenin üzerine çıkmış. Arkadaşlar tavşan da aramamız gereken sıcaklık 71 derece. Şu an hemen hemen her yeri 71'in üzerine çıkmış. Ben yine şöyle bir son tereyağından son kez bir sürüyorum. Artık bir dahaki sefere de bunu alacağım. Yani bir 10 dakika kadar daha şöyle bir kızartacağım. İyice böyle kızarsın istiyorum her yeri. Şuralarda var ya müthiş bir kabuk oldu ha. Hani böyle kuzunun dışı böyle olur ya bak. Aynı öyle kabuk oldu. Şuraları acayip merak ediyorum. Bunun sırtı tavuğun göğsü gibi oluyormuş. O yüzden özellikle bu kısma birazcık şöyle yükleniyorum yani. Az kaldı. Bir 10 dakika sonra alıyoruz artık.
Artık neredeyse bir saati gördük. Şu an gayet güzel kızardı. Artık olduğunu düşünüyorum. Az önce zaten teknik olarak pişmişti ama biraz daha böyle hani yumuşasın istedim. Açıkçası çok bir tecrübem olan bir et değil. Ben de ilk defa göreceğim. Artık pişirmeyi bitiriyoruz. Etimizi alıyoruz. Çevirmeyi kapadık. Şöyle tavşanımız hazır. Hadi tadıma. <laughs> Hacım hoş geldin.
Mustafa. <laughs> Mustafa hoş bulduk.
<laughs>
Türkiye'de bir ilk herhalde bu. Ama çok merak ediyorum.
Vallahi bilmiyorum, var mıdır ha? Ben de hiç yemedim. Sen yedin mi daha önce?
Vallahi bak şöyle bir anlatayım mı sana?
Anlat.
Benim dedem Park Bahçeler Müdürüydü. Mühendisti benim dedem.
Eyvallah.
Bu Bursa'da Tophane'yi yapan, efendime söyleyeyim Kültür Parkı yapan, Setbaşı Köprüsü'ndeki süslemeleri hepsi dedemin eseridir yani.
Kültür Parkı. Eyvallah.
Dedem Allah rahmet eylesin.
Bizim soy ismimiz o yüzden Açar Çiçek arkadaşlar.
Evet, evet dedem böyle. Dedem bir tane işte böyle eve getirmiş bir çift.
Evet.
Bizim böyle küçük bir 50-60 metrelik bahçe vardı. Arkadaş onlar böyle bir üredi yüzlerce. Rahmetli annem çok severdi bunu.
Evet.
Ama ben Allah şahit daha şu an ben hatırlamıyorum. Yani ben hiçbir şeyini hatırlamıyorum.
Evet.
Şu anda da böyle görünce ulan arkadaş bu ne ama
Hay Allah ya.
buna ne derler biliyor musun Mustafa? Bu et
Sen anlat, ben bir yana hazırlayayım. Allah Allah.
bu aslında tavuk eti gibi derler buna.
Evet.
Tavuk eti gibi derler.
Evet, genelde ona benzetiyorlarmış.
Heh. Tavuk eti gibi derler. Bir de bunu böyle yani bu şekilde böyle yanlış şey alanlar parçalayarak güveç gibi yapılır bu.
Var bir daha, bir de öyle yapacağım.
Heh, güveç gibi yaparlar.
Bir de öyle de yapacağız inşallah.
Buna işte sonra derler ki böyle mesela buna atıyorum üstüne ne attın ne koydun onun tadını alırlar.
Evet. Evet.
Tavşan çok farklı bir şey. Bir tadalım bak.
İşte ben şöyle bir bismillah.
Ben de.
<laughs> Şöyle bir çıkaralım bakalım.
Ben de. Ha, görünüş tavuk.
Gayet güzel yani, baksana. Şöyle çıkar.
Vallahi görünüş tavuk.
Şimdi hacım bir tane şöyle buttan.
Mustafa.
Heh.
Şöyle böyle pardon.
Valla tuzuna bir bak baba. Dışında çünkü tuzlu bir tereyağı kullandım.
Nasıldı ya? Nasıldı lan bu böyle şey?
Çevireceğim. Çok tuzlama. Çünkü dışında tuzlu bir tereyağı var. Bakarız. Şimdi önce bir budundan bismillah bir tadalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa milli oluyorum.
Hadi bakalım. İlk sen ye. Hadi. Bismillah. Arkadaşlar valla gayet güzel duruyor ama güzel mi? <laughs> Dur bakayım. Bak şimdi göstereyim size. Şöyle baktığınız zaman gayet güzel pişmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Dışı gayet güzel. Yani bilmiyorum, benim iştahımı açıyor bu haliyle.
Evet. Arkadaşlar Köy tavuğu gibi.
Müsaadenizle ben tadıyorum.
Tat. Köy tavuğu gibi.
Vallahi çok güzel. Arkadaşlar harbiden çok güzel.
Ben şöyle yiyeyim be.
Ye baba.
Yiyeyim mi?
Ye. Ye. Bak ben size yorumumu yapayım babam yerken.
Vallahi ben tahmin etmiyorum.
Babamın köy tavuğu gibi demesinin sebebi normal piliç gibi böyle hani ağızda dağılır ya, o denli yumuşak değil ama yine lokum. Yani hiçbir direnç yok. Zaten gördünüz 10 saniyede lök lök yuttuk. Babamın köy tavuğu gibi demesinin sebebi bu. Lezzet olarak evet tavuğu andırıyor ama kendine has bir lezzeti var. Dışına koyduğum baharatlar içine geçmiş. Karabiber ve sarımsağı çok net bir şekilde alabiliyorum. O dışına koyduğum tereyağlı tütsünün tadını da alıyorum. Harbiden çok güzel olmuş bak. Samimi söylüyorum. İlk defa yedim. Zaten babam <laughs>
Güzel olmasa vallahi yemem.
ama harbiden güzel olmuş bak. Samimi söylüyorum, güzel olmuş. Şu kısmı bak boşluk. Şu içinde çok enteresan bak böyle böbrek yağı gibi yağları vardı. Şöyle bir keseceğim. Şuradan da bir rulo gibi. Ben bunu Instagram'dan paylaştım. Birkaç arkadaşım abi bunu çok iyi yorumlayın. Daha önce hiç yiyen de yorumlayan da duymadık demiş. O yüzden biraz daha detaylı anlatacağız size.
Dur şimdi. Bir dakika şimdi. Şimdi bunu yiyorum.
Sarma yapacağız onu. Sen hadi onu sen ye. Ben de kendime oradan yapayım. Çok sıcak bu arada. Ve arkadaşlar inanılmaz sulu ha. Yani tavuktan çok daha sulu.
Evet.
Bak o dikkatimi çekti. Çok sulu bir tavuk eti gibi düşünün bunu. Ben de şöyle yağıyla boşluğunu bir rule yapacağım. Vallahi çok güzel ya.
Vallahi güzel. <laughs> Ben köye bir tane kafes yapayım.
Vallahi samimi söylüyorum bak. Şurası var ya kuzu gibi ha. Bak bu yağla beraber yiyince bir kat daha güzel. Bir de şu sırtını dediler ki yani nasıl tavuğun göğsü olur ya.
Ha.
Bunun da sırtı öyle oluyormuş. Bunda zaten göğüs diye bir şey yok. Şu sırt eti göğüs etine benzer dediler. Bir de şöyle tattıracağım sana. Bundan da bir yorumunu alalım. Valla ilk ikisi çok güzeldi. En kuru olmasını beklediğimiz et burası. Sen başla baba. Ben de şu kısmını alacağım.
Evet. Burası aynen tavuğun göğsü.
Öyle mi?
Hı hı.
Zaten öyle dediler bana da. Yapı olarak da aynı.
Bak bak.
Evet evet.
Aynı zaten.
Yapı olarak da çok benziyor. Burası çok daha kuru. Çok daha lifli.
Balığa da benzettim acı ben bunu.
Vallahi.
Vallahi bak.
Dur bakayım.
Palamutun şeyine de benzettim.
Dur bir dakika bakayım.
Yemin ediyorum benzettim bak.
Bir saniye bak şimdi şunu da göstereceğim. Az öncekinin yapısından sonra bakın tavuğun göğsünden daha sıkı bir lif yapısına sahip.
Böyle değişik bir şey yani ama baktığın zaman şunu tavşan olduğunu bilmeden önüne koysalar tavuk diye yersin yani. Görseli böyle. Benim kabuğu yemişim burada. <laughs>
Yedim abi. Ah.
Afiyet olsun. Şaka diyorum be. Şöyle tadalım da daha bir doğru olsun.
Vallahi güzel. Fiyatını bilmiyorum.
Tadı tavuğa benzemiyor. Gerçekten böyle babama katılıyorum. Hafif böyle bir balıkımsı sanki böyle bir enteresan da bir tadı var. Tavuk değil yani bu. Bak görüntüsü gerçekten tavuğa çok benziyor. Lezzet olarak da yani benzemiyor desem olmaz. Ama kendine has bir tadı var ya. Yani normal bir tavuk olmadığını anlarsın bunun yani. Öyle bir tadı var. Ama ben genel olarak vallahi beğendim yani. Ve bir daha da yaparım ben tavşanı. Sen acım fiyatına gelmişsin. <laughs> Afiyet olsun.
Ben zaten buradan anlaşılır.
Sen beğendin. Sen beğendin. <laughs>
Ben ön yargımı tamamen bıraktım.
Evet. Evet. Vallahi ben de önyargı yoktu.
Vallahi bıraktım. Ben ilk baş bir anımı anlatayım mı?
<laughs> Anlat.
Arkadaşlar dağda kamp yapıyoruz. Gençlik yılları o kadar böyle tavşan bir anda aklıma girdi. Ulan arkadaş oraya sor buraya sor bir arkadaş kesti. İyi de bir para verdim Mustafa. Annem de bunu çok iyi bilir ya.
Evet.
Dağa götürdüm.
Babaannem rahmetli. Keser her şeyini yapardı.
Bunun annem sözde kanını akıttı falan.
Evet.
Baştan aşladı. Sonra fırına verdi. Abi sabırsızlanıyorum. Ulan arkadaş sofraya bir koydu. Vallahi tatamadım. Annem de tatamadı.
Niye?
Ya böyle bir kedi gibi geldi yani. Kedi gibi geldi.
Vallahi bak söylemedim ama ben de şimdi ilk baş koydum ya bir de dört ayağı üzerine tövbe estağfurullah böyle bir ulan dedim ya bir garip geldi gerçekten, alışmamışız.
Bak yemin ediyorum abi, Allah rahmet eylesin. Annem var ya koca tavşanı kendi başına götürdü.
Kendi başına geliyor. Afiyet olsun.
Ama bu gerçekten diyorum özel olarak bak yine söylüyorum. Kalkıp kalkıp bu tavşana 100-150 lira diyorsa
Ya evet çok pahalı olmaması. Ben de şimdi benim de takipçim yolladı sağ olsun.
pahalı oldu mu kusura bakma.
Yani benden para almadı ama yani kendisi yetiştiriyormuş evinde. Ya evinin bir kısmında diyelim. Ama yani bilmiyorum piyasa fiyatını bilmiyorum ama yani bu et evet tavuktan daha pahalı olması gereken bir et. Lezzet olarak baktığın zaman bir tavuk değil, daha güzel bir et. Ama yani hani böyle atıyorum şu tavşana 200 lira dediğin zaman geldi 2 kilo.
Evet. Evet. Et fiyatına göre.
Ha şimdi 100 liraya olursa da kusura bakma bunu yiyeceğime ben giderim kuzu eti yerim yani.
Evet.
Böyle de bir durum var.
Fiyattan tamamen arınmış şekilde yorum yaptık.
Tabii öyle yaptık. Heh.
Ha, önümüze geldi. Beğendik mi? Beğendik. Ama tabii ki fiyat performans olarak da değerlendirmek lazım. Fiyatlarını öğrenirsek sizinle de paylaşırız.
Ben bunu çok beğendim.
Ben de beğendim. <laughs> Ben de beğendim.
Vallahi beğendim. Benim ön yargımı falan bitirdi.
Evet. Bunun bir de güveci.
Zaten mümkün değil, yiyemezdim. Ben eti bu kadar yemiyorum.
Evet.
Bir de sağlık açısından da diyor ya, yani kolesterol yok.
Kolesterol yok. Evet.
Şu butundan da bir alayım bak şu butu.
<laughs> Küçücük kalmış.
Köy tavuğu sertliğinde.
Evet. Aynen.
Ama lezzeti mükemmel.
Evet, evet, evet. Gerçekten güzel.
Kolesterol yok. Daha ne? Ben bayıldım.
Evet.
Ben bayıldım. Bu zaten 1 kilo 900 gram mı geldi?
O kadar 2 kilo o kadar anca geldi.
Yarısını da yedik zaten.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
Bu ikimiz bir taneyi rahat gömeriz yani.
Bu kadar. Benden bu kadar.
Eyvah, eyvah.
Ben beğendim. Çok beğendim.
Tamam.
Beğenmesem ne dedim temin sana ben? Ulan Mustafa nasıl yiyeceğim dedim değil mi?
Evet.
Ama sanki bak bitti hiç.
Evet, evet, evet. Beni biraz yordu. Ama sonunda değdi mi derseniz değdi. Vallahi şu an bak şu yorgunlukla bir daha yap desen yaparım yani bak.
Şeydi.
Samimi söylüyorum, yaparım. Hani şu an bile yaparım. Gerçekten güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.